Nail Baba! Nail Baba!
Tamam, tamam. Hadi birlikte oynayalım. Merhaba, tamirhaneme hoş geldiniz. Bakın bir traktör geliyor. Hey, kasasında da bir sürü parça var. Damperli kasasını kaldırdı ve parçaları yere döktü. Teşekkürler traktör. Demek ki ben bu parçaları birleştireceğim. Acaba parçaları birleştirince ne olacak? Çok merak ediyorum. Birleştirmek için şarjlı vidalama makinesini almalıyım ve ona bir uç takalım. En büyük parçalardan başlayalım. <gasps> Bu bir gövde. Bu kanada benziyor. Gövdeye kanadı takalım. Burada bir kokpit var. Civatayı takalım. Hey, galiba bu bir uçak. Hadi uçağın arka kanadını da takalım. Şimdi de altına tekerlekleri takalım. Ve iki tekerlek daha var. Bunlar da arka tekerlekleri. Bu uçağı çalıştıracak bu iki tane kocaman motorlara ihtiyacımız var. Onları da kanatlarının altına takalım. Tabii ki de bu motorlar öndeki pervaneyi çalıştırmalı. Hadi önüne de pervaneyi takalım.
Uçağım hazır mı Nail Baba? İşte burası benim kokpitim. Evet, hazır pilot bey. Uçakları pilotlar kullanır. Yukarıda hava çok soğuk olduğu için pilotları soğuktan korumak için kokpit kabini yapalım. Onu da kapatalım. Artık uçağımız hazır. Pilot bey, motorları çalıştırıp uçup gidebilirsin. Güle güle.
<laughs> Bak Bebe, bir sürü uçağım var. 1, 2, 3, 4. <laughs> Şu küçük uçakla ben oynasam olur mu abi?
Hayır, hayır, olmaz, olmaz.
Ama ben oynamak istiyorum.
Bunlar benim uçaklarım, hayır.
Ama abi lütfen.
Hayır, hayır.
Oynatma sen oynatma. Ben de giderim Nail Baba'yla oynarım ha.
Tamam, Nail Baba'ya gitsen ben kendi uçaklarımla oynayacağım.
Hey! Bu kocaman kamyon bana yeşil kutu getirdi.
<laughs> Oyun, oyun, oyun.
Hoş geldin Bebe. Şu önce kamyonu uğurlayalım. Güle güle kamyon. Teşekkürler kamyon.
<gasps> Yeşil kutu mu?
Evet, sen oyun mu oynamak istiyorsun?
Evet. Çünkü Pepee benimle oynamadı.
Hadi Bebe, Pepee'nin yanına gidelim. Hep birlikte oynayalım. Yeşil kutuyu da orada açalım.
Oley! <laughs>
Hey, güzel uçak, cici uçak.
Merhaba Pepee.
Aa, Nail Baba yeşil kutuyla geldi.
Sadece ben değil Pepee. Bebe de geldi. Hadi yeşil kutuda neler var? Çıkaralım bakalım. Wow! Bu bir uçak hangarı.
<laughs> Nail Baba, ben buraya uçaklarımı park edebilirim. <laughs>
Dur dur Pepee. Önce her şeyi yeşil kutudan çıkaralım. Daha sonra hep birlikte oynayalım.
Harika kanatlar.
Evet. Bu da
Donnie'nin hangarı Nail Baba.
Bakalım yeşil kutuda başka ne var? Hey! Pepee! Bu da jetin hangarı.
Başka, başka, başka.
Bakalım başka neler var Bebe? Hey! Hey, bu da ne? Wow! Bu bir helikopter.
Daisy.
Evet, Daisy helikopter. Bakalım başka başka neler var. Oh, oh. Donnie. Donnie. Hadi hangarına.
Onu ben hangarına koyarım Nail Baba. Hadi gir bakalım Donnie. Gir bakalım hangarına. Aferin sana.
Bebe, bak burada bir uçak daha var.
Jet. Hadi seni de hangarına sokalım. Hop. <laughs>
Bakalım başka kim var Bebe? Kalabalık bir şey geldi. Burada polis jeti var.
Onun adı Paul.
Evet, Şerif Paul. Burada da
Nail Baba, burada da evet, burada da uçaklar için pist var.
Abi, hadi onları beraber birleştirelim mi?
Tamam Bebe. Sonra da uçaklarımızı uçuralım.
Yaşasın. Hop, bunu buraya böyle. Tam oturmadı. Pat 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 pat. <laughs>
Bunu da buraya takalım. Hadi Bebe, burayı da çiğne.
Tamam.
<laughs>
<laughs> Bitti.
Bravo çocuklar. Çok güzel bir pist yaptınız. Dümdüz ve çok sert.
<laughs>
Hadi uçuralım. Kule kule, jet uçuş için izin istiyor.
Uçuş için hava elverişli. Jetini uçurabilirsin Pepee.
Tamam Nail Baba.
Wow! Hadi Bebe, sıra sende.
Tamam. Ben heliyi heliporttan uçuracağım. Çünkü heliler heliporttan uçar. Hadi bakalım heli. <laughs>
<laughs> Evet Bebe. Helikopterler heliporttan uçar.
Hadi Bebe, bu uçaklardan bir tanesini uçur.
Tamam abi. Çok güzel oynuyoruz değil mi?
Evet, evet Bebe. Hadi bakalım sarı uçağı uçur.
Turuncu.
Oo, kanatları sarı.
<laughs> Hadi bakalım turuncu uçak. Benim için dünyanın en güzel yerlerine uç.
<laughs>
<laughs>
Birlikte ne güzel oynadınız. Sen de arkadaşlarınla ya da kardeşinle birlikte güzel oyunlar oynayabilirsin. Hoşça kal.
<laughs>